di mutlu olalım senle Mutlu olalım senle Mutlu olalım senle Dağlardaki ilk gün Büyük baba. Aa, hı. Demek sütlerimiz buradan geliyordu. Bunu nasıl yapıyorsun büyük baba? Hiçimi hmm, engelleme. Ha? zor bir şeye benzemiyor. Ne yapıyorsun sen? Şey ben ben sadece bir birazcık... Beni iyi dinle küçük kız. Bu dağlarda keçilere saygı göstermeli ve onlara çok iyi bakmalısın. İhtiyacın olan her şeyi onlar sana verir. Kıp durma iç hadi. Çok güzelmiş. Büyük baba biliyor musun şehirde yaşarken ben de birçok şey yapıyordum. Masayı hazırlıyordum, sütü koyuyordum, ekmeği getiriyordum. Hmm. Biliyor musun şu Joseph başlangıçta beni biraz korkutmuştu ama şimdi aramız gayet iyi. <laughs> Teşekkür ederim. Ve şu keçilerin büyük baba. Onlar da çok ilginç hayvanlarmış. İsimleri nedir? Küçük ayı ve küçük kuğu. İkisi de çok yakışıyor. Bu nasıl bir peynir böyle? Teyzenin aklından ne geçti acaba? Buraya uyum sağlayamazsın. <laughs> peynir biraz sertmiş. Ama yine de çok lezzetli. Biliyor musun büyük baba? Ben bu dağları çok sevdim. Hı? Odamda buranın bir resmi vardı ama gerçeğini görmek daha güzelmiş. Bu dağlar sanki gökyüzüne değiyor. Büyük baba, sence en tepede durursan bulutlara dokunman mümkün olur mu? Yeter! Beni iyi dinle küçük kız. Yemek yediğimiz zamanlarda bir şey göstermekte bir şey konuşmakta yok. <laughs> Haydi, seninle dün tanıştık. Kıyafetlerimi almıştın hatırladın hmm. mı? Yoksa sen değilsin misin? Onun adı Peter ve cevap vermiyor çünkü sana söyleyecek bir şey yok. Hı. O bizim keçi çobanımız. Keçileri alıp otlakta beslemeye götürür. Harika. Hmm. Onunla gidebilir miyim büyük baba? Hmm. Böylece keçilere iyi bakmayı da öğrenebilirim. Bunu yapmamı istiyordun ya. Hmm. Ne? Ama daha onu tanımıyorum bile. Bu kız benim torunum. Buraya şehirden geldi ve şey evet bugün o da seninle birlikte otluğa gidecek. Ama... Aması falan yok. Gelecek dedim o kadar. <laughs> Teşekkür ederim büyük baba. Şimdi sen de beni dikkatle dinle. Peter sana ne derse onu yap ve yanından bir yere ayrılmaya kalkma sakın. Beni anladın mı? Evet. Evet büyük baba. Ve sen, sen de artık ondan sorumlu olacaksın. Hı <laughs> hı. Güzel. Şimdi yiyecek bir şeyler hazırlayalım. Sen ve çoban git küçük ayı ile küçük kuyu bul. Ben keçi çobanıyım. Şehirli bir kıza dadılık edemem. Akşama görüşürüz büyük baba. Sen ne diye havlıyorsun ha? Burada kalacaksa dağlarda nasıl davranılacağını öğrenmek zorunda. Eminim keçi çobanı olmak hoşuna gidiyordu. Ama neden susuyorsun? Tamam, beni rahat bırak. Hmm. Ben seni tanıyorum. Sen de beni hatırladın mı? Ha? <laughs> Çoktan arkadaş olduk bile. Onun adı ne? Dinle, Amcam benden seninle ilgilenmemi istedi. Konuşmamız şart değildi. Vaktini hmm. sürekli otlayarak geçirdiğine göre eminim senin adın şeydir. E, aç göz. Bu kadarı yeter. Ona yeni bir isim verirsen bu aklını karıştırır. O zaman durma sen de bana gerçek adını söyle. Hmm, Zambak. Teşekkür ederim. Merhaba Zambak. <laughs> Peki bu küçük tatlı şey kim oluyor acaba? Sana onlara yeni. Adının tatlı şey olduğunu nereden bildin? Öyle miydi? Sadece tahmin ettim. Bekle, esnafa söyleme. Hmm. Ee, olamaz. Sen berbat kokuyorsun. Hmm. Oo, oh, pek de havanda olmadın. Çok açık canım. Senin adın da aksi olmalı. Hmm. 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 Onun adı Pay ve oyun oynayacak zamanı yoktur. Hem o sadece beni dinler. Hmm. Belki sebebi ikinizin de çok aksi olmanızdır. Hı, aman ne komik. Özür dilerim. Hiç eğlendiğin olmaz mı senin? Hayır. Ben keçi çobanıyım. Bu zor bir iştir. Kasabanın bütün keçilerinden sorumlu olmak büyük bir yükümlülük. Kasabadaki bütün keçilere sen mi bakıyorsun yani? Hı hı. Buna koca ayak deriz. O da tıpkı pay gibi Hans'ta Barbel'a aittir. Zambak Lamberjack'lerin. Tatlı şey Grocer'lara ait. Küçük ayıyla küçük kuğu onları biliyorsun zaten. Sak da bizim malımız. Harika bu müthiş bir şey. Hı. Acele et gitmemiz gerekiyor. <laughs> Otlak bu tepenin zirvesinde. Dikkat edin herkes sıraya girsin. <laughs> Çık ayı küçük kuğu sıraya dedim. Hadi ama kıpırdatın kuyruklarınızı tembel tenekeler. <laughs> Anlaşılan bugünlik yeterince emir dinlediler. Saçmalama. Bu ikisi daima kendi bildiğini okur. Büyük babanın olduklarına hiç şaşmamalı. Gidelim. Hey hayır kes şunu. Onlara öyle davranamazsın. Elbette davranırım. Keçi bakmayı şehirli bir kızdan öğrenecek değilim. Lütfen bunu bir daha yapma. yemeği bırakırsan sana yemeğimin hı. yarısını veririm. Hı? Ekmekle peynirinin yarısını mı? Hı hı. <laughs> tamam. Daha iyisini yaparım diyorsan onları sen getir bakalım. Ama küçük ayı ile küçük kuğu yaramazlığa devam ederse hem peynirinin ekmeğini alır hem de sopamı tekrar çıkarırım. Aa. Aa. <laughs> Hadi gidelim. Diğerlerine katılmamız gerek. Hı? Şimdi dolayabilirsiniz. O kız ne yapıyordur dersin? Evet, aynı fikirdeyim. Hadi gidip o iki aksi keçi ukala kızı kasabaya götürmeden önce duruma müdahale edelim dostum. Ha? Gel. Keçi peyniri aşkına. Gördün mü sopa kullanmadan da oluyor. Şey, hala yemeğinin yarısını borçlusun. Ben çok susadım. Hey e, ben de çok susadım. Bekle. Bana da öğretir misin? Senin için çok zor bir iş. Hey ama ben de birçok şey yapabilirim biliyor musun? Yapabildiğine eminim. Şehir kızlarının yapabildiği şeyleri yap. Hadi denememe izin ver lütfen. Hmm, şuradaki iki arkadaşınla deneyebilirsin. Hmm. Hmm. Sütünden bir parça almaya çalışacağım. Bekle! Hmm? <laughs> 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 <Aa! gülüyor> <laughs> ee, hiç süt sağabildin mi bari? <laughs> Benimki gerçekten çok lezzetli. Bana da verebilir misin? Heh. Bana itaat edip bir daha soru sormayacağına söz verirsen olabilir. Söz veriyorum. Ve şimdi sıra tatlıya geldi. Ha? O da ne? Keçiler bunu çok sever canım ve onlara iyi gelir. Denemek ister misin? Ha -ha. Ee, e, e. <gülüyor> evet <gülüyor> sana söylemeyi unuttum galiba. Bu bir tuz taşı. İnan bana komik değildi. Bu bir şakaydı. Hem sen her şeyi denemeye heveslisin zaten. Bana karşı kibar olabilirsin. Yapma. Sadece bir şakaydı dedim ya. Üstelik seni yanıma alarak kibarlık ettim. Hadi bak bu kadarı yeter. Evet uyku vakti geldi. Fazla uzaklaşma sakın. Hı. Haydi! Haydi! İşte buna inanamıyorum. Keçilerden bile beter bu. Bu gerçirin şey. Hadi çık ortaya. Aferin sana Peter. Onu korkuttun. Haydi sakın kıpırdama. Peter korkuyorum. Elimi yakala. <Gülüyor> <Gülüyor> Aklın neredeydi? Ha? Şaşırdın mı sen? Büyük baban sana dere yatağından hiç bahsetmedi mi? Dere yatağı mı? Şey e, hayır. Orası çok tehlikelidir tamam mı? A, ama çok dikkatli olurdum. Sadece o küçük hayvana bir bakmak istemiştim. Çok şirin bir şeydi. Bak bu o kadar da karmaşık bir şey değil. Ne olursa olsun yanımdan ayrılma. Beni anladın mı? Bana kötü davranmazsan yanında kalırdım belki. Kötü mü? Anlamıyorsun değil mi? Aşağı kayabilir düşebilirdin ve... Ne? Sen benim için endişelendin mi? Ha? E ben e, evet. E, şey Ben bir keçi çobanıyım. Hiçbir şey için endişelenmem. Ama amca burada olanları duyarsa hesabını benden sorar. Özür dilerim. Ama biliyorsun sürekli beni azarlarsan arkadaş olabilmemiz çok zor. Bana hiç söz hakkı tanımıyorsun. Hmm. Şimdi geri dönmemiz gerekiyor. Hım. <laughs> ayı hemen buraya dön. Olmaz, sen de benimle gelemezsin. Hey, bana söz vermiştin. Ona böyle davrandığını gören küçük ayı geri gelir mi hiç? Konuşmayı bırak, tamam mı? Hiçbir şey bilmiyorsun. Küçük ayı. Ha? Hemen buraya gel dedim sana. Bak. Hayır. Küçük ayı. Aşağı inip onu alacağım. Sakin ol, korkma. Hayır. Korkmana gerek yok küçük ayı. İzin ver Peter yanına gelsin. Seni kurtarmak istiyorum. Sana bağırmak istememişti. Sadece senin için endişelendi. Hepsi bu. Sakin ol tatlım, kıpırdama. Oldu. Seni tuttum. Ha. Amca sakatlanmış. Yeminimi tutamadım. Yeminin mi? Keçi iyi durumdaysa Peter'i sev. Sürüsüne iyi bakarsa, o iyi bir çobandır demiştim. Amca beni asla affetmeyecek. Bir kaza Şey ben biz Küçük Ay'a bir anda... Hepsi benim hatam. Hmm. Büyük baba bir suçu yok. Bir hayvanı görmek için dere yatağına indim. Ve Peter de bana bakmak için keçilerin yanından ayrıldı. Ne dedin? Dere yatağına kadar inmesine izin mi verdin yani? Size oraya gitmeyi yasakladım. Onun suçu değildi dedim. Ben yanından ayrılmasam küçük ayıya bir şey olmayacaktı. Bunu nasıl yaparsın? Lütfen büyük. Baba Peter senin ondan istediğin her şeyi yaptı. <laughs> Ver onu. İyileşmezse ikiniz de çok pişman olursunuz. Yarın görüşürüz. Yarın görüşürüz Peter. en aklında ne geçti acaba? Etiye dağların küçük kızlara göre olmadığını söylemiştim. Küçük ayı nasılmış? Sence iyileşecek mi büyük baba? Gece vakti birden kötüleşebilir. Yarın sabaha kadar beklemen gerek. Ceza olarak akşam yemeği yemeden yatacaksın. Belki de sana bu bir şeyler öğretebilir. Yaptığımı biliyorum Cazip, şimdi ceza vermezsem asla öğrenemez. Bu yüzden bana öyle bakmayı kesebilirsin. Sen kazandın, açlıktan hasta olmasına izin veremem. Ama bundan ders almayacak, inan bana. O çiçekler de ne öyle? Bir güzel ve şirin bir yatağı olursa, çok daha çabuk iyileşebilir dedim. Büyük baba söz veriyorum bundan sonra çok uslu bir kız olacağım. Burada kalmak için gereken her şeyi yapacak ve gece boyu küçük ayının yanında kalıp ona bakacağım. Hmm. Peki acıktın mı? Ha, birazcık. O zaman ne bekliyorsun? Süt kendi başına dökülecek değil ya. Ha? Şu şekilde kavraman gerek, sert bir şekilde. Sonra elini çevirerek aşağı doğru çekeceksin. Sıra sende. <laughs> Onu biraz daha sıkı tutman gerek. Sakın korkma, canını yakmazsın. <laughs> Büyük baba şuraya bak, başardım işte. <gülüyor> <gülüyor> bak. İyi geceler küçük kız. İyi geceler büyük baba. Küçük yıldızım. Küçük ayının iyileşmesini çok istiyorum. İyi geceler küçük.